Ankara Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı tarafından ihalesi yapılan Merkezi Trafik Kontrol Yazılımı ve Bluetooth Cihazları Alımı işine hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 21. maddesinin F bendine göre pazarlık usulü yapılacaktır. İhalemiz e-ihale olacak. Şimdi ihalemiz için iki tane teklif verilmiş. Ben veriliş sırasına göre katılımcı firmaları açıklıyorum. Bir sıra nolu teklif sahibi Tankes Sinyalizasyon Sistemleri Elektrik Elektronik Anonim Şirketi. İki sıra nolu teklif sahibi Parabol Yazılım Elektronik Danışmanlık Eğitim Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'dir. Açalım teklifleri. Bir sıra nolu Tankes Sinyalizasyon Sistemleri Elektrik Elektronik Anonim Şirketi'nin ilk teklifi 697.000 Türk Lirası. 1, 2. Tamam. Yeterlilik bilgisi tablosu da mevcut. Geçiş teminatı uygun. 2 açalım. 2 Sıranoğlu Parabol Yazılım Elektronik Danışmanlık Eğitim Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 682.000 lira. Tamam. Yeterlilik tablosuna bakalım.
Geçici teminatı uygun. Yeterlilik tablosu mevcut. İhale Komisyonu katılımcı firmalar için saat 14.30'a kadar ikinci tekliflerini isteyecektir. İkinci teklif değerlendirmesi saat 14.30'da tekrar yapılacaktır. Katılım için teşekkür ederiz.